Merhaba arkadaşlar. Ocak ayından itibaren size yerlilik kuralını karşılayarak ÖTV muafiyetine dahil olacak dediğimiz tüm araçlar sırayla muafiyet kapsamına girdi. Girmeye de devam edecekler. Duster'ın benzinli 1.3 otomatik paketinden sonra şimdi de Techno Full Hybrid E-Tech 160 Horsepower paketi ÖTV muafiyetine dahil oldu. Hep dediğimiz gibi Renault grubu için ÖTV muafiyeti çok önemli. Sırayla tüm araçlarını ÖTV muafiyeti kapsamına sokacaklar. %40 yerlilik oranını aşmak için büyük çabalarının olduklarını 9 ay öncesinden söylemiştik. Şimdi o çabaların meyvelerini almak istiyorlar doğal olarak. Bir otomobilin yerlilik kuralını tamamlaması için illa ülke içinde üretilmesine gerek yok arkadaşlar. İnsanlar bu konuda yanlış bilgilere sahipler. Bir aracın parçaları ve montaj hattı birlikte değerlendiriliyor yerli üretim kapsamında. Yani aracın tüm parçaları yerli olmasa bile montaj hattı ile bile bu yerlilik kuralı aşılabiliyor. Duster Hibrit'in de yerlilik oranı böylece %42'ye çıkarıldı ve 19 Kasım itibariyle bayilere talep toplamaya başladılar. Bayilerde önümüzdeki haftada yerini alacak yeni Duster'lar. İlk etapta her bayiye 2 adet stok verildi. Hibrit Duster'ı bekleyen çok arkadaşımız vardı. İlk verilecek olan hibrit Duster'lardan almak isteyenler ellerini hızlı tutsunlar. Bu habere en çok da Toyota C-HR'ın hükümdarlığı bitecek diye seviniyorum. Sürekli anlamsız bir şekilde zamlanan C-HR'ı bence koltuğundan edecek bir araç hibrit Duster. Techno Full Hybrid E-Tech 160 Horsepower'ın ÖTV muafiyeti satış fiyatı da 1 milyon 300 bin TL olarak belirlendi. Aracın daha detaylı çekimi ve özelliklerini belirten bir video yapacağım. Bayide aracı inceledikten sonra deneme sürüşüne çıkacağız arkadaşlar. Takipte ve sağlıcakla kalın.